İdare eder. Zeynep Hanım gelmiş, hoş gelmiş. Am, bir can gelmiş, hoş gelmiş. Nasılsınız gençler? Ay öpücükler de yollarmış bak sen. <laughs> Şu Yusuf delisi uyumuş mu bir bakalım. Ortak yayın açtık. Gelebilirse. Nasılsınız? İyi misiniz? Mehmet Gül niye aramış ki beni? Allah Allah. Bu da aşkı aşkı ekki ekki. Mod mu? <laughs> Mod filan yok arkadaşlar. Mod isteyeni on saniyeliğine uzaklaştırıyoruz. Mod yüzünden kavgalar oluşuyor. Ben moderatörüm. Yani Yusuf bile mod değil, düşünün. O yüzden modluktan ziyade burada arkadaşlarımızla merhaba, nasılsın, iyi misin diyalog kuralım. Anlatabildim mi e, Sofberi? Teşekkür ederim. on saniye bir git gel. Evet. Şuna uyudun mu diyelim. Dürüm Dünyası hoş geldin. Abla neden bu saatte uyumadın? Manyak mısın? Çünkü eve yeni geldim. Ve burada yayın açmak istedim. Bir fikrim yok. Onu yapanlara sorun lütfen. Olsaydı yapardık yani. Evet, Yusuf amcanız da geliyor. Ona göre davranın. Kalmak, eğlenmek isteyen, sohbet etmek isteyen on dakika A F K'yım. A F K'dayım. Ne demek bu? Üf, çok kötü yara çıktı zaten dudağımda. Sinir oluyorum. Buradan neydi? Videoları alacaktık.
Bu arada gözlerim de görmüyor. Gözlüğümü de kaybettim. Hep gül. Siz de gülün kardeşim. Hepiniz gülelim. Hep birlikte gülelim. Her zaman mutlu olalım. Her zaman iyilikle kalalım. Olmadı, saçma yap. Allah çok güzelsin. Biraz saçına bakım yap. Melek gibi kızsın. Aynen doğru söylüyorsun. Tamam, hemen bakım yapıyoruz. Oldu mu? Ay ne güzel oldu bak. Takım oldu. Komik videoları izle. İzleyelim abicim. İzleriz. Yakup amca. Ne güzel ismin var öyle. Amca mısın pek? Kaç yaşındasın? <laughs> Teyzem yaş yetmiş ama iş bitmiş demiş. Niye okuyorum ki sizin yorumlarınızı? Ee, Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Güldür güldür izle. Hiç sevmem. Teşekkür Tuğçe Gümüş. Kocaman kalpçik. Dur efendim. Güzel yorum yapanlara ne yapıyoruz? İsim yazıyoruz. Peki önce ne yapıyoruz? Eski isimleri siliyoruz. Ve kırmızı kalp yapacağız. Bilmem anlatabiliyor muyum? Kalemim neredeymiş kız benim? Kırmızı kalemim neredeymiş? Çok tatlısın diyen Mircan'a, Mircan mıydı? <laughs> Dur abicim. Stres olursun. Hayır olmam. Ee, Yakup amcaya bir güzel ne yapıyoruz? Güzel bir kalpçik yapıyoruz. Teşekkür ederim Yakup amca. Oradan bir like'ınızı esirgemeyin bizden. Serdar Yamaç hoş geldin. Aleykümselam. Beğeni yapmayı unutmayan diyenler acaba yaptı mı? Serdar Yamaç. Yamaç mıydı? Yes. Onu bir yıldız yapalım. Güzel ilgisi için. Abla kaç e, yaşındasın demiş Muhammed. E, um, demiş ki teşekkür ediyorum tabii ki güzel arkadaşımıza. E, bir teneffüs yapsın gelsin arkadaşlar. Abla ben pijamalarımı giyip geliyorum. Sen çok gidip geliyorsun. <laughs> Evet, Bircan'a ne yapıyoruz? Aferin diyoruz. Pijamalarını giydiği için bir aferimi hak etti.
Evet. Evet arkadaşlar, şuradan bir like'ları görürsek çok güzel yıldızlı pekiler vereceğiz size. <laughs> Mehmet Yiğit Çelik. Hoş geldin Mehmet. Like atarsan isim yazarım. Erkek misin? Yok. Kedi. Miau. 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 Hmm. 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 Mehmet Yiğit Çelik'e teşekkür ediyoruz buradan. Yiğit Çelik. Çelik gibi kasları olan bir çocuk. Ay yerim ben onu. Ona da bir yıldız verelim efendim. Çok güzel. Evet, çok güzel. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet Muhammed, yeniden mi geldin canım? Biri almış, atmış, biri geri almış. <laughs> Sanki parayla satılıyor. Sizin like'larınız bizim için çok değerli arkadaşlar. O yüzden like'ınızı bizden esirgemeyin. <laughs> Teşekkür ederim Mehmet Yiğit. Allah razı olsun. Bilmukabil. Teşekkür ederim. Y T Tabula. Ne demek bu? Anlamı nedir? Y T Tabula. Ona da bir yıldızlı peki. Teşekkür ediyorum efendim. Geri mi aldınız? Geldim geldim ama ben zaten girer girmez attım. Biliyorum canım, yazıldınız buraya zaten. Abla iyi yayınlar. Benim yazılarım başlıyor. Yazılılarınız. Başarıların devamını dilerim Mehmet. Mehmetler çok zekidir. Teşekkür ederim. Sılgam, sılgam, sıl, sıla mı demek istemiş? Um, bu Feride fanı da. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim. Miau, miau, miau. Evet. Şunu bir yere koymamız lazım. Şöyle. Ay düştü vallahi. Neyse. Evet çocuklar. Şimdi benim video almam lazım. Ee, diğer bir uygulamadan. Ayrıca oyunlarımı yazmam lazım. Evet Sılgar, bir beğeni atarsan sana da bir yıldız yaparım, ister misin? Acaba? Bunu kapatmamış mıyım ben ya?
Lan Yusuf. Aha bunu da var ya içine ettin ya, çok eminim bunun içine ettin. Ben mi yarı ekran? Ekran yarı. Ee, Yusuf'u bekliyoruz çünkü. İletiyi geri çekmiş Yakup. Ne yazdın da iletiyi çektin Yakup? Aslan Aslı ne oldu lan bunlara? Ama bugün ayrı bir güzelsin. Sen de güzelsin canım. Kalp yapar mısın lütfen? Evet yaptım bile şekerim. Yaptım. Aleykümselam yalnız kişi. Buyur sorabilirsin Süper Lig. Evet, like atan var mı arkadaşlar yazayım. İyi geceler. Sihir büyü yaptırıyor musun? Hayır. Kartal merhaba, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Kartal bir pıtı pıtı yapar mısın? Şöyle bak, parayla değil. Yap bakayım Kartal, bir göreyim. İstanbul'da yaşıyorum çocuklar. Hadi Kartal yapabilirsin, becerebilirsin lütfen. Kartal, dal karkar, kartal sarkar. <laughs> Evet arkadaşlar, birazdan Yusuf gelecek. Yusuf abiniz gelecek ona göre. Arkadaşlar yaş laf kaç? Yaşlar kaç demek istemiş. Okey kanka. Evet, like attınız mı? Kübra. Kübra hoş geldin diyebilirim canım. Abone de oldum. Ay yerim seni. Süper Lig'i yazıyoruz arkadaşlar. Süper Lig. Bir yıldız. Teşekkür ederim. on oldu. Zaten ondu. Sen yapınca on bir oldu. Burada e, algolet, algometre, algometre miydi? Sizinkiyle benimki tutmuyor. Şu an on ikiyiz. Bakın arka ama bakamazsınız, olmaz. Boş ver. Aa, teşekkürler Süper Lig. Konu ne abla, ben geldim. Vallahi oradan bir beğeni yapıyorsun, ben ismini yazıyorum. Konu bu. Görmüş olduğunuz gibi. Konu bu. Abla sen on dört senedir yayınlarını severek izliyorum. Yalancının ulan on dört sene ne alaka? Daha bir senedir buradayım ben. Ne alaka? <laughs> Beğeni düşmedi. Ee, B B H B L.
Ona da bir yıldız çakalım. Güzel. O ne abla, ne yazıyor? Aman isim yazıyoruz, arkasına yıldız çakıyoruz canım. Abone olanlara ve like atanlara. Duvar değil. Evet değil, bu yazı tahtası. Çocukların yazı tahtası. Yaptım abla. İyi yaptın. Ben de seni yazdım zaten. E Kartal ne var ne yok? Nasılsın, iyi misin? Ben de var abla. Senin canını sıkanı üzerim. İstanbul'a girişini de yasaklarım. Aslanım benim, yürü. Kartal yazıyoruz. Kartal attın mı canım? Teşekkür ederim. Kartal. Kartallar iki tane oldu. Şuna da bir yıldız. Evet, dua ediyoruz iki kartala. Allah'ım kartalların işini gücünü rast getir ya Rabbim. Gönlüne göre versin. Sağlıkla bir ömür boyu istediği zamana kadar yaşasın. Ondan sonra bu mahşerde günü gelince hak rahmetine istediği zaman gitsin. Amin. Ulan nasıl bir duaydı bu be. Bir tane yayında nerede yaşıyorsun dedim. Görmezlikten geldi. Sen en iyisi yayıncısın. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İki tane kartal var. Evet. İyi geceler Mustafa Bey, hoş geldiniz. Oturuyoruz. Sodalı limonumuzu içiyoruz. Diyet yapmak için o koca göbek nasıl erir? Lütfen videolarımı inceleyip fikirlerinizi verirseniz sevinirim. Evet, yarışmacı arkadaşlara başarılar tabii ki. Teşekkürler Kartal. Kartal, Kartal, Kartal. Aleyküm selam. Like atanın ismini yazıyoruz. Evde güneş mi var? Niye ki ne? Yok ya, ışık var. Işık beni rahatsız ediyor.
Kimsin sen bakayım? Bu saatte u- ne uykumu mu tutmadı demiş. Bir an önce büyümek istiyorum çünkü benim asıl hayalim Medine Mekke'ye gitmek inşallah. Gidersin yavrum. Süper Lig yazdım ben seni kardeşim. Dur bakayım. Süper Lig nerede? Evet yazmışım. Evet yazdım. Büyü yavrum büyü. Büyüyünce ne olacaksa. İyi akşamlar herkese. Lisa hoş geldin. Şeker kız kendi Anthony ile evlendi. Bunu duyan Lisa kıskançlıktan geber. Küçükken biz bunlarla büyüdük. Bu Yusuf ne yapıyor acaba? Nerede karıştırıyor bu Yusuf acaba? Kim bilir nerede? Sizde de yarım mı ekran? Sizde de yarım mı ekran? İyi akşamlar. Dur ben bakayım. Dur dur ben seni bulurum Yusuf. Bak partide kendisi. Gerizekalı Yusuf. Bakayım. Çekiçleri kadına atıyor. Vay be. Vay be. Çekiçleri kadına atıyor. Bak bak Yusuf'u nerede yakaladım. Na, aldatan erkeği mi? Bana ne? Allah'a emanet. Vay be. Çekiçleri kime atıyor? Vay be. Bak bak. Nasıl yakaladım? Vay anasını. Bugün ayın kaçı? yirmi beşi. Ne güzel bak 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 bak. Bu hesap kimmiş? Pratima. Hindistanlı atıyor. Burada sevgilisi varken Hindistanlı karıları atıyor. Teşekkür ederim. Sana kırmızı yaraşır. Yaraşır. Vay be. Feride hoş geldin. Aleyküm selam Feride Gamze. Yayınıma hoş geldin.
Abla şey abimi dövmek istiyor. Aa, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Bakayım diğer hesabı da yukarıda mıymış? Ünal orada. Ne diyor? Hmm. Güzel paslaşıyorlar. otuz K. Ben uyuyacağım. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Aferin kızım. Şaka yap. Aynen böyle şaka yap. Hiçbir zaman abinle aranı kötü yapma. İyi geceler, tatlı uykular çocuklar. Ben de yayını kapatıyorum çocuklar. Ee, şuradan partiye katılmam lazım. Görüşürüz. Hoşça kalın.